Hepinize sevgiler arkadaşlar. 24-30 Mayıs haftası Aslan ve yükselen Aslan burçları neler bekliyor, onların üzerinden geçelim şimdi. Haftaya damgasını vuran iki etkileşim var arkadaşlar. Bunun ilki 26 Mayıs tarihinde Yay burcunda gerçekleşecek ay tutulması. Diğeri ise 30 Mayıs tarihinde efsane Merkür Retrosu'nun başlıyor olması olacak arkadaşlar. Bunlar ne anlam ifade ediyor? Şimdi hepsinin üstünden geçelim. Astrolojide arkadaşlar tutulmalar kadersel olarak görülen olaylar. Yani hayat bizim karşımıza bizim hangi yoldan gitmemizi istiyorsa onunla ilgili gelişmeyi veriyor ve biz onu biraz belki kaderci olacak ama hani kabul edip ilerlemek durumunda kalıyoruz. Tutulmaları bu şekilde düşünebiliriz aslında. Ay tutulması olması belli ki biraz duygusal yoğunluğu yoğun olan bir süreçten geçeceğimizi gösteriyor. Ay tutulması olması aynı zamanda hani hayatlarımızda yeni başlangıçlar yapabilmek için geride bırakmamız gereken şeyler neyse bize bununla ilgili gelişmeyi net bir şekilde ifade ediyor durumda olacak arkadaşlar. Şimdi Yay burcu sizin adınıza aşk, ikili ilişkiler, çocuklarla alakalı konular, hobileriniz veya borsa yatırım, finans konularını içerisinde barındıran alanınız aslında. Ve bu alanda bir tutulma olması özellikle aklıma hep aşk ve ikili ilişkileri getiriyor. Hayatınızda birisi varsa ve daha sağlam ve daha istikrarlı bir ilişki haline dönüştürmek istiyorsanız bunu yapıp yapamayacağınız aslında şu anda bu tutulmayla birlikte ortaya çıkacak. Karşınızdaki kişi gerçekten sizin için doğru kişi mi? Sizi taşıyabilecek birisi mi? Bununla birlikte bir yola çıkılır mı çıkılmaz mı? Bunu net bir şekilde görüyor olacaksınız arkadaşlar. Diğer taraftan çocuk sahibi olmayı planlayan arkadaşlarımız olabilir. Tutulmayla birlikte belki bu çocukla ilgili haberlerin gündeme gelmesi söz konusu olabilir. Veya çocuk sahibiyseniz çocuğunuzun eğitimi, geleceğiyle alakalı olan konularda belki parasal, finansal anlamda yeni bir takım yatırımlar yapma zorunluluğu ortaya çıkabilir. Borsa yatırım, finans konularından bahsettim. <clears throat> Bu alanlarda riske girmemeniz gereken bir dönem içerisindesiniz arkadaşlar. Çünkü büyük finans göstergesi Jüpiter şu an Balık burcunda ve tutulmaya da sert bir etkisi var. Balık burcu sizin adınıza arkadaşlar ortaklaşa kazançlardan elde edilen gelirleri yansıtıyor aslında. Üçüncü şahıslardan size gelen paraları gösteriyor. Bu banka kredileri olabilir, eşinizin gelirleri olabilir, partnerinizden size gelen para olabilir, miras nafaka konuları olabilir, kredi, vergi, borç alacak konuları olabilir. Şimdi Jüpiter bu alandan sert bir etki yaparsa belli ki finansal anlamda da bazı bocalamalardan geçme durumu söz konusu olabilir. Dolayısıyla risk almamanız gereken bir dönemde olduğunuzu unutmayın arkadaşlar. Bu tutulma zaten o finansal dengeyi veya hani yatırım yapacağınız konu husus neyse buralarda neyin doğru neyin yanlış olduğunu size gösterecek. Ona göre kendinizi toparlayabilme şansını zaten sunuyor durumda olacak. Diğer taraftan Merkür Retrosu'ndan bahsettik. 30 Mayıs'ta başlıyor. 3 hafta sürecek arkadaşlar Merkür Retrosu 22 Haziran'a kadar.
Merkür iletişim gezegeni zaten retro pozisyonda olduğunda iletişimlerle alakalı bir takım takılmalar, sıkıntılar ve sorunlar gündeme geliyor genel olarak. Burada hani kendimizi net bir şekilde ifade edememek, karşımızdakini anlayamamak, bir takım kavram karmaşaları yazışmalarda, çizişmelerde veya hani toplantılarda, görüşmelerde, telefonla yapılan işlerde veya bilgisayarla yürüttüğümüz işlerde bir takım sorunlar ve problemlerin gündeme gelmesi durumu söz konusu olabilir. Diğer taraftan parasal ve finansal konularla alakalı olarak kredi başvurularında bulunmak veya hani üçüncü şahıslardan para istemek için dediğim gibi doğru bir zamanda olmayacaksınız. Hem de Merkür retro pozisyonda olduğu için daha önceden ayağınıza dolanmış, belki Arap saçına dönmüş konuların tekrar gündeme gelmesi durumu söz konusu olabilir. İkizler Burcu sizin adınıza sosyal çevre ve arkadaşlık ortamlarını, kariyer kazançlarını ifade eden bir alan arkadaşlar. Merkür'ün bu alanda retro yapacak olması, içinde bulunduğumuz dönemde özellikle sosyal çevrenizde, belki kariyer kazançlarınızla alakalı olan görüşmelerde, konuşmalarda, yazışmalarda bir takım sorunlar, problemler gündeme getirebilir. Şart ve koşulları fazla zorlamamak gerekiyor. Burada daha öncesinden çözmediğiniz ve hani sıkıntı yaratan meseleler varsa Merkür Retrosu zamanında bunların tekrar gündeme gelmesiyle birlikte artık bu meselelerin çözüme kavuşmasını da yine bekleyebiliriz diyebilirim. Kısaca bu şekilde arkadaşlar hafta, umuyorum güzel bir hafta geçirirsiniz. Tekrar görüşebilmek dileğiyle sevgili Aslan burçları. Başak ve yükselen Başak burçlarından devam edecek olursak 24-30 Mayıs haftasını konuşuyoruz arkadaşlar. Haftaya damgasını vuran iki etkileşim var. Bunların ilki tabii ki 26 Mayıs tarihinde Yay burcunda gerçekleşecek ay tutulması olacak. Diğeri ise 30 Mayıs tarihinde efsane Merkür Retrosu başlıyor durumda arkadaşlar. Şimdi önce tutulmadan başlayalım. Astrolojik olarak tutulmalar kadersel görülen olaylar arkadaşlar. Hayat bizim hangi yoldan gitmemizi istiyorsa bize bununla ilgili gelişmeyi veriyor aslına bakarsanız ve biz bunu istesek de istemesek de sevsek de sevmesek de kabul edip ilerlemek durumunda kalıyoruz. Aslında ben genel olarak tutulmaları seviyorum çünkü bir şeye karar vermek gerekmiyor. Hayat zaten ne yapmamız gerektiğini bize söylüyor gibi düşünebilirsiniz. Şimdi Yay burcundaki ay tutulması, ay tutulması olduğu için belli ki nispeten daha duygusal, daha içten yaşayacağımız konuları gündeme getirebilir gibi duruyor. Yay burcu sizin adınıza ev, aile, yerleşim, taşınma ve yer değiştirme konularını ifade eden alan arkadaşlar. Dolayısıyla bu alanda bir tutulma olması belli ki mevcut süreçte önümüzdeki özellikle bir aylık dönemde eviniz, yaşamış olduğunuz yer, muhit, belki hani şehir, bununla ilgili bir takım değişiklikleri size verebilir. Bunlar daha ziyade kariyerle alakalı olan konularda ortaya çıkabilir. Belki bir iş değişikliğine bağlı olarak yeni Evinizi veya yerinizi değiştirmek durumunda kalabilirsiniz gibi duruyor. Diğer taraftan tutulmaya Jüpiter'in sert bir etkisi var. Jüpiter Balık burcunda, kendi yönettiği burçta ama tutulmaya böyle sert bir etki yaratıyor. Balık burcunda, Balık burcu sizin adınıza aşk, ikili ilişkiler, evlilikleri simgeleyen alan arkadaşlar. Dolayısıyla bu süre zarfı içerisinde aslında bu taşınma konuları veya yer değiştirme, belki evlilik, ikili ilişkilerle alakalı konularda gündeme gelebilir. Belki hayatınızda birisi var ve onunla o hayatı birleştirmek istiyorsunuz. Bundan kaynaklı olarak da ev arayışındasınız. Belki hani hayatınızı birleştireceksiniz ve artık yeni bir eve geçeceksiniz. Yeni bir yerleşim planlayacaksınız. Bununla ilgili gelişmeler ön plana çıkabilir. Fakat Jüpiter'in stresli etkileşimde bulunması ayağı yorgana göre uzatmayı beraberinde getiriyor. Yani hani kazançlarınız, finansal anlamda elde ettiğiniz gelirleri göz önünde bulundurarak bir takım kararları almanız gerekiyor. Aksi takdirde ilerleyen süreçte finansal konularla ilgili bazı zorlanmalar söz konusu olabilir. 30 Mayıs'ta Merkür Retrosu başlıyor dedik. Merkür zaten iletişimi simgeleyen gezegen. Retro olduğu dönemlerde iletişimlerde bazı takılmalar ve sorunlarla karşılaşabiliyoruz arkadaşlar. Burada hani kendimizi karşımızdakileri net bir şekilde ifade edebilmek veya onları anlayabilmek zor olabiliyor. Ve Merkür Retrosu'nda daha önceden çözmediğimiz, sonuca bağlamadığımız sıkıntı ve sorunlar, problemler, konular tekrar gündeme gelebiliyor, çözebilelim diye. İkizler Burcu sizin kariyer alanınız arkadaşlar. Merkür'ün bu alanda retro yapacak olması belli ki işiniz, kariyerinizle ilgili olan konularda daha önceden çözülmemiş bir takım meseleleri tekrar gündeme getirebilir. Bu en basitinden belki işsizsiniz, iş arıyorsunuz. Daha önceden başvurduğunuz bir yerden size dönüş geldi. Merkür Retrosu'nda bu olabilir arkadaşlar. Daha önceden başvurduğunuz ve görüştüğünüz süreçlerde Merkür Retrosu'nda değilsek eğer, bu retroda bu işi kabul edebilirsiniz. Ama bu Merkür Retrosu özellikle 30 Mayıs'la 22 Haziran arasında yeni gelecek iş teklifleri veya onları değerlendirme konularında biraz daha temkinli hareket etmenizde bence fayda var gibi duruyor. Diğer taraftan tabii ki klasik Merkür Retrosu hikayesi, işte hani elektroniklerin bozulması, telefon bozuldu, bilgisayar çöktü, işte ne bileyim elektrikli aletlerde sıkıntılar var, yanlış adama yanlış mail attım gibi sorunlar yine gündemde olacaktır gibi duruyor. Merkür Retrosu sizin için önemli çünkü Başak Burçlarında yöneten gezegen arkadaşlar Merkür. Bu içinde bulunduğumuz dönemde biraz daha hani uyanık kalmaya çalışmakta bence fayda olacaktır diyelim. Umuyorum güzel bir hafta geçirirsiniz siz de sevgili Başak Burçları. Terazi ve yükselen terazi burçlarına geldiğim zaman 24-30 Mayıs haftasını konuşuyoruz arkadaşlar. Haftaya damgasını vuracak iki etkileşim var. Bunların ilki 26 Mayıs tarihinde Yay burcunda gerçekleşecek ay tutulması olacak. Diğer gelişme ise 30 Mayıs tarihinde efsanevi Merkür Retrosu başlıyor İkizler Burcu'nda. Şimdi ne anlam ifade ediyor bunlar? Hepsinin üstünden geçelim. Öncelikle tutulmadan başlayalım.
Arkadaşlar astrolojide tutulmalar kadersel görülen olaylar. Yani hayat bizim hangi yoldan gitmemizi istiyorsa bize onunla ilgili gelişmeyi çat diye koyuyor önümüze ve biz oradan gitmek zorunda kalıyoruz. Bu biraz kaderci olarak görebiliriz belki. Hani karşımıza çıkacak gelişme bizim hoşumuza gitmeyebilir, severiz, sevmeyiz. Bununla ilgili bir sorun yok. Yani oradan gitmek zorunda ve o yeni şartlara ayak uydurmak ve adapte olmak zorundayız gibi düşünün. Dolayısıyla <clears throat> 26 Mayıs'taki bu Yay burcundaki ay tutulması zamanında da karşımıza çıkacak gelişme neyse bunu hızlı bir şekilde adapte olmaya çalışmamızda bence fayda olacaktır. Ay tutulması olması duygusal anlamda oldukça yoğun bir dönemden geçeceğimizi gösteriyor aslına bakarsanız ve tutulmanın etkisini önümüzdeki bir aylık süreçte net bir şekilde gözlemleyebiliriz diye düşünüyorum. Yay burcu sizin adınıza yakın çevreniz, iletişimde olduğunuz konular, eğitim meseleleri, yeteneklerinizi sergilediğiniz alan, diğer taraftan tabii ki seyahatler, internet, dijital, teknolojik medyayı, yayıncılığı içerisinde barındıran satış ve pazarlama konularını içeren alan arkadaşlar. Bu alanda bir tutulma olması, mevcut şart ve koşullarınızda eğer saydığım alanlarda bir takım işleriniz varsa, görüşmeleriniz, projeleriniz varsa buralara dikkat çekiyor aslına bakarsanız. Bunların ön plana çıkmasını sağlıyor. Buralarda belki hani üzerinde düzeltilmesi gereken veya sonlandırılması gereken meseleler neyse bunlar görünür hale gelecektir ve bunları düzeltmeniz gerekiyor aslına bakarsanız. Yakın çevrenizle temasta, iletişimde belki kardeşler, kuzenler, yakın akrabalar olabilir. Bir takım sorunlar, sıkıntılar varsa yine bunların da gündeme gelmesi söz konusu olacaktır. Tutulmaya Jüpiter'in sert bir etkisi var arkadaşlar. İçinde bulunduğumuz dönemde Jüpiter Balık burcunda, yani sizin iş yerinizle birlikte çalıştığınız kişileri simgeleyen alanınızda aslında. Jüpiter'in sert etkisi burada özellikle iş yerinde çalıştığınız üzerinde bir takım işler, projeler varsa buralarda finansal anlamda daha dikkatli adımlar atmanız gerektiğini aslında gösteriyor. Boş hayaller peşinden koşmamak gerekiyor. Daha fazla para elde edeceğim diye aslında hani haddimiz olmayan konulara girme eğilimi verir. Buralarda biraz dikkatli olmakta fayda var. Çünkü Jüpiter'in sert etkisi parasal anlamda fazla hayalci olmak ve o parayı kaybetmekle alakalı konuları ifade ediyor. Özellikle dediğim gibi işte tutulmanın da olduğu alanda hani dijital, teknolojik satış, pazarlama konuları, belki eğitimlerle alakalı meselelerde bir takım aktivasyonlarınız varsa buralarda biraz daha temkinli hareket etmekte bence fayda olacaktır. Merkür Retrosu'ndan bahsedelim. Merkür İkizler Burcu'nda retrosunu yapacak arkadaşlar. 30 Mayıs 22 Haziran tarihleri arasında yaklaşık 3 hafta retro pozisyonda olacak. Şimdi Merkür iletişim gezegeni. Retro yaptığı dönemlerde iletişimlerde bazı sıkıntı ve sorunlar gündeme gelebiliyor. Kendimizi ifade etmek zor olabiliyor, karşımızdakini anlayabilmek zor olabiliyor. Özellikle eğitimsel konular, belki sınavlarla alakalı olan şeyler, belki hani akademik kariyerle alakalı olan meselelerde bir takım takılmalar gündeme gelmesi, beklenen haberlerin bir türlü gelmemesi, belki daha önceden çözülmemiş bir takım sorunların tekrar tekrar gündeme gelmesi yönünde etkiler bu süre zarfı içerisinde karşımıza çıkabilir.
Bunu yaşamamızın sebebi de işte burada hani o çözmediğimiz şey neyse bu retro zamanında onu ele alıp toparlayıp artık çözmemiz gerektiği yönünde aslında etki edecektir diye düşünüyorum. Bunun yanı sıra yeni eğitimlere başlamak için doğru bir zaman değil. Yurt dışı planlarınız varsa işte veya turizmle ilgili tatil planlarınız varsa onları organize etmek için iyi bir zaman değil. Başvurularda bulunmak için iyi bir zaman değil. Seyahatleriniz varsa oralarda bavulların kaybolması, rezervasyon sorunları, problemleri gibi gündemler söz konusu olabilir. Hukuksal meseleleriniz varsa yine Merkür Retrosu zamanında bu hukuksal meselelere yine bir eğilmek gerekebilir arkadaşlar. Tam olarak çözemediğiniz konular varsa eğer. Hafta kısaca bu şekilde arkadaşlar. Umuyorum güzel bir hafta geçirirsiniz. Tekrar görüşebilmek dileğiyle sevgili terazi burçları. Akrep ve yükselen akrep burçlarından devam edelim. 24-30 Mayıs haftasını konuşuyoruz arkadaşlar ve haftaya damgasını vuran iki etkileşim var. Bunların ilki 26 Mayıs tarihinde Yay burcunda gerçekleşecek ay tutulması olacak. Diğeri ise hafta sonunda 30 Mayıs tarihinde efsanevi Merkür Retrosu başlıyor durumda. Ne anlam ifade ediyor? Biraz bunlardan bahsedelim. Şimdi 26 Mayıs'ta Yay burcunda bir ay tutulması yaşayacağız arkadaşlar. Astrolojide tutulmalar kadersel gördüğümüz olaylar. Yani hayat bizim hangi yoldan gitmemizi istiyorsa bununla ilgili gelişmeyi bizim karşımıza çıkartıyor. Ve ay tutulmasının dolunayların çok daha güçlü hali olarak düşünürsek, yorumlarsak belli ki hani geride bırakmamız gereken artık bize sıkıntı sorun olmuş, ayağımıza pranga olmuş sorunlar, problemler artık çözülmek zorunda anlamına geliyor. <clears throat> Dolayısıyla bu Yay burcundaki ay tutulması zamanında da buna benzer bir takım sonlanmalar, bırakmalar yaşayacağız gibi duruyor aslına bakarsanız. Aslında ben genel olarak tutulmaları seviyorum. Çünkü hani biz buradan ortaya çıkabilecek sonuç bizi mutlu etse de etmese de, sevsek de sevmesek de artık hayat bizim için hangi yolu seçtiyse oradan ilerlemek durumunda kalıyoruz. Yeni şartlara, yeni koşullara hızlı bir şekilde adapte olmaya çalışmak bizler için çok daha doğru olacaktır. Yay burcu sonuçta değişimlere çok hızlı adapte olabilmeyi de beraberinde getiren bir burç. Dolayısıyla burada bir tutulma olması mevcut şart ve koşullara göre kendimizi tekrar hızlı bir şekilde organize etmek zorunluluğunu verecek. Yay burcu siz akrep burçları adına arkadaşlar parasal konuları ifade ediyor. Cebinize giren parayı gösteriyor. Bu alanda bir tutulma olması önümüzdeki bir aylık süreçte özellikle parasal maddi kazançlarınızla ilgili bir takım değişiklikler, belki hani özellikle borç olarak kapatmaya çalıştığınız bir gediği kapatmakla ilgili meseleleri gündeme getirebilir. Veya daha öncesinde ödemediğiniz ama ödemek durumunda, ödemekle yükümlü olduğunuz bir takım borçların tekrar gündeme gelmesiyle ilgili meseleler söz konusu olabilir.
Parasal şartlarınıza, parasal koşullarınıza çok çok dikkat etmeniz gereken bir dönemdesiniz. Tutulmaya Jüpiter'in sert bir etkisi var arkadaşlar. Jüpiter içinde bulunduğumuz dönemde Balık burcunda. Balık burcu sizin adınıza işte aşk, çocuklar, hobiler, işte borsa, yatırım, finans konularını içinde barındıran alan aslında. Ve Jüpiter'in bu alandan sert bir etki yapıyor olması saydığım konulardaki yatırımlarınızda finansal anlamda bazı kayıpları da beraberinde getirebilir gibi duruyor. Dolayısıyla hani gerçekten atıyorum mesela hani yatırım anlamında borsa yatırım, işte coinler, moinler çok meşhur şu sıralar. Varsa böyle konularınız, buralarda çok çok temkinli hareket etmeniz gerekiyor ve hiçbir şekilde riske girmemeniz gerekiyor arkadaşlar. Çünkü tutulma sizin finansal kazanç alanınızda olduğu için belli ki bazı şeylere bir takım para aktarma zorunlulukları gündeme gelebilir. Bu özellikle borç, vergi, alacak, sigorta, banka kredilerle alakalı olan konularda gündeme gelebilir gibi duruyor aslında. Hafta sonuna geldiğim zaman Merkür Retrosu İkizler Burcu'nda başlıyor. Bu da önemli. Merkür iletişim gezegeni arkadaşlar. Merkür retro pozisyona girdiğinde hani iletişimlerimizde bir takım aksaklıklar, sıkıntılar, sorunlar, problemler gündeme gelebiliyor. Kendimizi ifade edebilmek, karşımızdakini anlayabilmek biraz zor olabiliyor. İkizler Burcu sizin adınıza ortaklaşa kazanç alanı, yani üçüncü şahıslardan size gelen paraları gösteriyor. İşte tutulma da zaten bu konuyu biraz ifade ediyordu. Merkür'ün bu alanda retro olması daha önceden ödemediğiniz bir takım borçlar, vergisel konular, belki sigorta, belki banka kredisiyle ilgili konuları tekrar gün yüzüne çıkartabilir. Merkür çünkü bu alanda retro olduğu için çözülmeyen, sorun yaratan meseleyi tekrar gündeme getirecektir. Ve bu da sizin cebinizden tekrar bir miktar para çıkması riskini açıkçası beraberinde getiriyor. Dolayısıyla önümüzdeki bir aylık dönemi, aslında sadece bu haftayı konuşmayalım. Önümüzdeki bir aylık dönemi düşündüğümüz zaman Merkür Retrosu ve tutulmayla birlikte gelen süreçte parasal anlamda dengeyi oturtabilmeniz mümkün, evet. Ama burada bazı borçlar, daha önceden ödenmemiş bir takım sıkıntılı ve sorunlu gündemler tekrar karşınıza çıkacaktır. Bunları temizleyin ki hayatınızda yeni başlangıçlar yapabilecek duruma gelin diyeceğim. Umuyorum harika bir hafta olur, harika bir tutulma süreci olur sizler adına da sevgili akrep burçları. Tekrar görüşebilmek dileğiyle. Hoşça kalın.